Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beraber ENS Yayınları'nın AYT Destek Matematik Soru Bankası'na bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A4 kağıdı ile aynı boyutta, boy olaraksa bir parmak daha kısa. Arkadaşlar kaynağımız 124 test ve 1472 soru barındırıyor ve toplamda 284 sayfadan oluşuyor. İçindekiler kısmı bu şekilde 11 üniteye ayrılmış. Fonksiyonlar konusuyla başlayıp integral konusuyla da bitiyor. Bu destek serilerinin her bir ürünü öğrenilmeyen ya da eksik öğrenme neticesinde unutulan, yani bilinmeyen konulara ışık tutmak, bu konularla ilgili kalıcı öğrenme sağlamak amacıyla hazırlanmış. Sorular tamamen kademeli olarak ilerliyor arkadaşlar. Öncelikle ENS uygulamasını indiriyorsunuz. Sonra buradaki konu destek testlerini videoları izleyerek çözüyorsunuz. Daha sonra da konu uygulama testleri var arkadaşlar. Bunlar sizin çözmeniz için ayrılmış. Sorular tamamıyla konu sıralamasına göre düzenlenmiş. Video desteğiyle de kademeli olarak ilerliyor. Düzen bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bazı ünitelerin sonunda da bu şekilde eski konulardan karışık olarak hazırlanmış konu tarama testleri bulunuyor. Bu testlerle aynı zamanda unuttuğunuz konuları tekrar etme imkanı bulmuş oluyorsunuz. İncelememiz bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşçakalın.